Hallettin mi?
Is it done?
Yes, all your men are in place.
Evet, bütün adamları yerlerinde.
Bene, bene. Take this. I assume you know how it works.
Abi bunu nasıl sıçanları bildiğini farz ediyorum.
Find the highest point you can in the district.
Bu alandaki bulabileceğin en büyük noktayı bul ve bunu oradan ateşle.
Fire it from there. This signals my men to begin the attack.
Bu adamlarıma saldırıya başlama emri verecek.
All right then.
Pekala, savaş meydanında görüşürüz.
I will see you on the battlefield.
That you will.
Görüşeceğiz. Pembe nasıl da bildin? Nereden bileceğim? Senin en sevdiğin renk pembe de o yüzden pembe diyeceğini anladım. <clears throat> Saldırı işareti vermek için yüksek noktaya git.
I've distilled an elixir of lead and
Düşünsene, işareti görmüyorsun, 2 gün aynı yerde bekliyorsun, sonra beklemekten sıkılıyorsun falan. Açlıktan ölmezsen tabi. Ha, buraya mı tırmanacağız?
Take it like a man.
Ben sana demedim mi sen pembe rengi seviyorsun diye hepimiz seveceğiz diye bir şey yok. Hadi tırmanalım. Ne kadar beğeni attın lan, merak ettim. Mübarek. Havai fişek mi atacağız, ne yapacağız? Herhalde havai fişek o. Aynen öyleymiş. Bir tane tadımlık havai fişek. Harp var harp. Bu arada oyun adı ne? AssassinsCreed 2. Yazılışını da merak ediyorsan yazayım hemen.
Bartolomeo needs my help.
Bilmem nenin yardıma ihtiyacı var. Şu tarafa doğru atlayalım. Zaten su var aşağıda. Ölmez. Bartolomeo.
Must return.
Arsenal'e geri dönmek zorundayım. Beni görmedikleri için arkadan suikast yapabilirim.
Care for some company?
Aa, lan oğlum o taraftan değil. Bu taraftan ha. Aferin. Çok fazla insan varken çorba oluyor, o yüzden rahatça şey yapıyor biliyorsun. Düşmanlara da topuklu ayakkabı giyip yürümeleri lazım. Giydirip. Tabi ölmezlerse. Şu adama yardım edeyim, dur, iki kişiyle savaşıyor.
Şu üstteki şeyi de koparalım. Sol üstteki kırmızı fullendiği zaman sonuna kadar yani daha doğrusu kırmızılık geçene kadar tamamen bunları yırtmanız gerekiyor. Yoksa sizi gördükleri yerde yakalamaya çalışıyorlar. Hiç öyle bir duruma girmemek için Dante Moro'yu mağlup et.
Specimen, isn't he? You should be honored to die by his hand.
Dante şu gördüğünüz sopalı adam. Lan o değil, diğerini vuracaksın. Senin yapacağın suikastın. Bak suikast yapmıyor. Bize küfür ediyor lan. Suikast yapamıyorum. Oyun suikast yapmama izin vermiyor. Bunu döveceğiz herhalde. Aynen öyle. Bu kılıç hızlıymış ha. Bak saldırısı daha hızlı diğerinden. Sehai yayınlar. Aleykümselam Serdar, hoş geldin. Bu da gitti.
Enough of this! We're out of time!
Yetti artık, zamanımız bitiyor. Yanıma dön. Yola çıkmamız lazım.
Don't!
Ezio derhal git. Bu canavar hiç şüphesiz seni doğruca efendisine götürecek. Adamlarım ve ben burada kalacağız ve muhafızların seni izlemesini engelleyeceğiz. Birinin mesajı gelmedi.
Hurry!
Kanka mesajının başı gelmedi herhalde. K yazmışsın ama. Aleykümselam Deli Reis. Abi Fortnite ne zaman? Tüm şehri yakın. Tabi canım. Aa, adamı kovalıyoruz. Düzeltiyorum, adamları kovalıyoruz.
I'm here with you, brother.
Senin ben. Lan ona değil, bununla. Heh, biri gitti. Bunu hiç sevmemiştim zaten. Babasını sevmezdim diyeceğim de babasını tanımıyorum şimdilik. Bilmem, elektrik yok. Geçmiş olsun. Aa, ben bunları nasıl geçtiğimizi hatırladım ya. Dur. Sanırım şöyle geçiyorduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim yazdığın ve geldiğin için. Vaktini burada. Şöyle geçiyorduk herhalde, aynen. İki kere space'e tıklıyorsun. La oğlum oraya girdin, iyi güzel de. Ben de girebiliyorum.
You belong down below to
O, lan tek vuruşta öldü. Hani az önce ölmüyordu.
What's happened here?
Burada neler oldu? Gemiler niye? Dokluk makamını istediğini sanmıştım. Sadece bir dikkat dağıtma, aslında yelken açacaktık.
Sail where?
Nereye?
I'll never tell.
Asla söylemeyeceğim.
Cyprus is their destination.
Gidecekleri Kıbrıs. Onlar istiyor ki
They want... They Want.
Sen söylemezsen o söyleyecektim ki yetişemedi.
Non temete l'oscurità.
Karanlıktan korkma. Onu memnuniyetle karşıla.
Accettate il suo abbraccio.
Kucaklaymış.
Requiescant in pace.
Huzur içinde yat. Kaçırdığım bir mesaj var mı bakıyorum, yok. Deli Reis müsait olunca haber verirsin.
Well done,
Fortnite geçerim bak. İyi çıkardın Ezio.
Silvio is defeated, and the military district is returned to us.
Silvio alt edildi ve askeriye semti bizim elimize geçti.
Perhaps now Venezia might finally enjoy a bit of pace e tranquillità.
Belki artık Venezia sonunda biraz huzur ve sakinliğin tadını çıkarabilecek. Bu zaferi kutlamalıyız.
We should celebrate this victory!
I am glad for you and your men,
Senin ve adamların adına mutluyum.
but I cannot join.
Bar bilmem ne, fakat katılamam.
I fear my work has just taken a rather strange turn.
Korkarım işlerim oldukça garip bir yönde ilerliyor.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
Silvio wasn't looking to replace Marco as Doge.
Silvio Marco'nun yerine Dok olmak için uğraşmıyordu.
He was about to leave Venezia, in fact.
Venezia'yı terk etmek üzereydi. Bunların hepsi aslında kafaları karıştırmak içindi.
This whole thing was just a distraction.
Why?
Niçin?
That is what I need to find out.
İşte bunu öğrenmem lazım. İki kuş bir bıçak. <laughs> Mantıklı. Şimdi Animus'tan çıkıyormuş gibi hissediyorum veya geleceğe gidiyoruz. Tarihte atlama yaşıyoruz. Deacon John mı? Chris kim ki o zaman? Ben onu bitirdim bile. Oho. Tamam, gene Animus'un içindeyiz duyduğum sese göre. Serenissima Repubblica di Venezia 1488. Böyle yenilenme olduğu zamanlar mağazalara yeni şeyler geliyor. Yeni şeyler keşfetmiş oluyorlar. Aa, bizim adam düşünen adam olmuş.
There you are, Ezio.
İşte buradasın Ezio.
Why so serious?
Ne için bu kadar ciddisin?
It's my birthday.
Bugün benim doğum günüm.
Davvero?
Gerçekten mi?
Cento di questi giorni.
Mutlu yıllar. Bu harika bir şey.
It's wonderful.
Is it?
Öyle mi? Babam ve kardeşimin öldüğünü izlemem üzerinden 10 yıl geçti.
It's been over 10 years since I watched my father and brothers die.
10 yıldır bundan sorumlu olanları
10 years hunting the man responsible.
öldürüyorum. Artık sona çok yakınım ama bütün bunlar neden yapıldı?
So close to the end now, but closer to understanding what any of it was for.
Bunu anlamaya çok uzağım.
You may not see it, Ezio, but it's better here now because of the things he's done.
Farkında olmayabilirsiniz diyor fakat bu şehir yaptıklarından dolayı daha iyi durumda, yeter. Bak işte sana
Look here. I have a birthday present for you.
bir doğum günü hediyem var.
It's l'Arsenale's shipping manifest from the day the boat left.
Bu bilmem ne sevkiyat beyannamesi geminin ayrıldığı günden.
Go to Cyprus.
Kıbrıs'a giden geminin mi?
You're serious?
Ciddi misin?
And guess when it's scheduled to
Ve tahmin et ne zaman geri dönüyor?
Tomorrow.
Yarın.
Ezio. Leonardo!
Böyle bir pozisyonda yakalanmak istemezdim ama.
When did you get back? Just now. I need to talk to you.
Leonardo geri mi döndün? Az önce seninle konuşmam lazım.
Right away.
Derhal. Devam edin. İyi eğlenceler çocuklar.
Go on. Have fun, boys.
This better be good.
Buna değse olur ama değecek.
Oh, it is. Please, walk with me.
Benimle gel, yanımda kal.
Stay close.
Sen yanımda kal oğlum.
These last two codex pages.
Bu son iki kodeks parçası, kopyalarını inceliyordum.
I was studying the copies. I don't know why I never saw it before.
Bunu daha önce neden göremediğimi bilmiyorum.
But when put together, I realized the markings on the back clarify into words.
Fakat bir araya getirince arkadaki işaretlerin kelimelere dönüştüğünü fark ettim.
Here, the prophet will appear when the second piece is brought to the floating city.
İşte elçi ikinci parça yüzen şehre getirildiği zaman ortaya çıkacak.
Prophet.
Elçi, sadece elçi onu açabilecek.
Only the prophet may open.
Cennetten gelen iki parça.
Two pieces of Eden.
Şeyden bahsediyor. Elma ve asadan bahsediyor.
What are you saying?
Ne diyorsun Ezio?
Ezio, what is this?
We've known each other a long time, Leonardo.
Birbirimizi uzun süredir tanıyoruz yani orada.
If I can't trust you, there is nobody.
Eğer sana güvenemezsem başka kimseye güvenemem.
My Uncle Mario spoke of this long ago.
Amcam Mario bundan uzun süre önce bahsetmişti.
Prophecy hidden in the Codex, leading to an ancient vault that holds something very powerful.
Kodekste saklanan bir kehanet, kadim bir mahzene giden yol. Bir şey varmış içinde, çok güçlü bir şey.
Grandioso.
Ne kadar büyük fakat eğer bu sayfaları Barbario'dan aldıysan onlar da bu mahzeni biliyordur.
If they took these pages from the Barbarigo, then maybe they know about this vault too. That's not good.
Bu iyi değil.
Wait.
Bekle, ya bu yüzden Kıbrıs'a gemi göndermişler.
That's why they sent this ship to Cyprus.
Bu cennet parçasını bulmak için ve onu Venezia'ya geri getirmek için.
Find this piece of Eden. Bring it back to Venezia.
When the second piece is brought to the floating city,
İki parça yüzen şehre geldiği zaman elçi ortaya çıkacak.
The Prophet will appear.
Sadece elçi mahzeni açabilecek.
Only the Prophet can open the vault.
Aman tanrım. Görüşürüz. Nereydi ona?
My God! When my uncle told